Başladı galiba. Arkadaşlar duyuyor musunuz beni? Evet galiba duyuyorsunuz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Yarı Boy dört oynuyoruz. Ve Yarı Boy dört'e atış yaptım.
Arkadaşlar. Bizim dolabımızın üstünde eskiden yatıyorduk ya küçükken beşiğimiz var.
Tamam. Ve başlıyoruz.
Ben de küçükken annem beni bebek arabasına koymuştu.
Ben bu mağaraya nereden gireceğim? Her neyse.
Ben de bebek arabasında sürüyordum. Ben, ben uzanıyordum, ayağımda burada durmuş.
Birinci level.
Üçüncü büyüdüm abi.
Bakalım ne diyor? Kale. Onlar ne diyor diyor.
Abi çünkü büyüdüm.
Kariyer var. Kariyer var diyor.
Büyüdüm abi, değil mi?
Bunlar da böyle yapıyor. Tamam. Tamam. Bir tane sus.
Abi büyüdüm diye babam.
Tamam sus bir tane. Arkadaşlar bugün Ege'nin çekimini yaptık. Ee, bugün Ege'nin çekimini yaptık. Ee, zaten pazartesi zaten. Ee, bugün zaten sayı. Evet gördüğünüz gibi oynuyor oynuyor zaten. Bugün zaten sayı bildiğiniz gibi. Ya bilmiyordum ya. İlmi
Arkadaşlar, bugün şarkımız kutlu olsun.
sayı salak. Her neyse arkadaşlar yani reklam
Arkadaşlar.
Dünyanın en büyük kedi türü nedir?
değil. Dur dur dur. Arkadaşlar pardon reklamdı.
Abi bu, bu bana büyük olduğu için, küçük olduğu için ayağım buraya gelmiyor. Bak. Bak abi.
Tamam.
Ayağım buraya gelmiyor. Çünkü abi
Ya olmadı. Şurayı olsaydı şimdiye kadar süre biter diyorum ya. Devam diyor. Arkadaşlar bu arada bu üçüncü bölüm falan olabilir.
konuşuyor.
Zıpladık. Arkadaşlar bu arada dev ekran aldık biz. O çok iyi.
Konuşuyor.
Ay o da düştü ben de düştüm arkadaşlar. Yani çok kötü kişi bu. Bu. Bak yıldızları ben de izin vermiyorum. Eğer bir tane yıldız ayamazsak, bir tane bile yıldız ayamazsak biter. Tamam bir tane bile yıldız ay. Ah be bunu dur dur dur. Aman be geç bunu. Evet. Devam ediyoruz. Üçüncü yer. Hop. Oy kaya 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 var burada. Hop sevgiyi. Sevgiyi. Bu arkadaşlar bu kırmızı topun hatta bir şey koyuyorum.
Abi ben büyüyünce benim sevgilim olacak mı?
Arkadaşlar.
Liseye bitirince.
Sus. Arkadaşlar. Um,
Herkesin lisesi bitince evleniyorlar.
sus. Şöyle şeyler söyleme. Arkadaşlar.
Zaten ben evlenmem bir yıl var ya.
Just Arkadaşlar ne diyordum ben? Unuttum ya senin. Şaka, böyle şaka mı? Hop.
Olsak da
Arkadaşlar bunun adına bir şey koyayım. Mesela ne koyayım? Faruk mu koyayım bunun adına?
kırmızı top.
Hayır, kırmızı top koymuyorum. Faruk koyayım. Faruk sevgi.
Goril, goril fare.
Hayır, Faruk koyayım adına, çok iyi olur.
Bak kırmızı, kırmızı sana
Sus!
goril fare.
Arkadaşlar biz susuyoruz. Arkadaşlar bu konusu
Arkadaşlar biz susmuyoruz.
yapma. Bak arkadaşlar her, her gün böyle bir kavga ediyoruz yani.
Bu
Yani benim için çıkıyor. Evet evet burada dikkatli olmayı işte. Ben ne yapayım?
Dedim dedim dedim.
Hadi goodbye. Arkadaşlar kimin YouTube'da televizyonu var? Yonya yazsın.
Benim var.
Evet. Anneannemin de var. Öyle mi?
Haydi gençler, oyuna o zaman.
Arkadaşlar dokuzuncu seviyede duyabiliriz belki.
Yenilmekten de bıkmadınız be.
Ha, Faruk konuşuyor arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Faruk. yirmi dokuz yaşındayım. Evliyim. Eşim var. Evet. Faruk Reis. Eş. Ben araba gidiyordu. Evet ya, Faruk araba gidiyordu.
İşimizi göstereyim.
Eşim öldü.
Niye evlendiniz o zaman?
Sonra ayırdım. Ben tövbe estağfurullah. Aynen. Hayır, Faruk dikkatli ol Faruk. Oo.
Yaşı var mı?
Koyu Faruk kim ya? Evet ya, koyu Faruk.
Hayır. Yani Faik demiştim.
Evet çok iyi gidiyoruz. Evet ya, çok iyi gidiyoruz HaSan. HaSan da bana abi de. Ay lan gidiyor. Oh be.
İyilestirmiş Goril. Adı da Faik. Hı. İyileştirdik goril adını da Faik.
Evet.
Goril Faik.
Aa, çok kötü. Çok kötü. Oraya kadar gidemez. Hayır. Arkadaşlar oraya kadar gidemez.
Futbol.
Evet evet evet. Çok mükemmel. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi beni bir kurban.
<gasps> Deme eğer Sen git, sen git. Sen konuşma. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu ya. Bu sus, bu göt gibi susmadığı için. Evet yıldız aldık mı? Yıldız almayız. Yıldız'a öz öz öz.
Çünkü
Yıldız'ı almayız arkadaşlar biz. Evet ya yıldızı almayız zaten artık Hasan.
yıldızı almazsak enerjimiz gelmez.
Öyle, ben öyle mi diyorum? Oturuyoruz baby. Come on. Hop.
Kumar gibi. Five kumar gibi kumar.
Bak annemiz seni yeniyor. Annemiz bizim annemiz var. Yoksa gel. Bakalım.
Aydın gençler Yenilmekten de bıkmadınız be.
Arkadaş ya ya görmemişim. Pardon. Dokuzuncu seviyeye kadar geldim. Yani onu açmayı görmemişim. Pardon diyorum ilk önce. Ya pardon ya çok pardon. Sesi de kapattım ya. Çok gıcık koydum o sesi. Bir, bir tane yıkım koymuş olabilirsiniz. O anda pardon diyorum yani. Ya bunu ödeyeyim yani. Ben bunu ödeyeyim. Bunu ödemek lazım. Ha düşmesin. Ha zaten düşmez. Böyle olsam çok. Evet. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Hadi. Gittik, gittik, gittik. Ay ulaştık mı? Ah be, ulaşamadık. Bak şimdi yapacağız. Gittim. Gittim, vay gittim. Yaptım. Uf be, ama yıldızaydım ya. Yapamadım ama yıldızaydım. Oo, ve atıyor muyuz, atıyor muyuz, atıyor muyuz? Gittim, gittim. Ya bu neden aşağı gidiyor? Ya, ya tek yerden neden yaptım ya ben? Ay ya! Ya! Bu ne ya? Arkadaşlar bu son seviye. Son seviye değil de. Yani bundan sonra bitecek. Yani videoyu kapatıyorum. Kanalı kapatıyorum değil mi? Kanalı kapatıyorum demiştim ama YouTube'u kapatıyorum dememiştim.
Hadi bakayım. Bak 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 bak. Aa, şimdi anladım. Uy, he. Şimdi gidebileceğiz. Bakın bak. Bakın arkadaşlar. Bakın onu dönüyoruz, o da uçuyor. Şimdi bismillah. Ay. Ona yakınıyorum ama. Hop. Yes arkadaşlar. Orada yıldız kaydı. Abi neden düştüm aydım ya tekrardan. Her neyse tekrardan başlıyoruz. Evet. Hiçbir şeye dokunmayayım. Hop geldik geldik. Geldik geldik. Aa, zaten buradan gelmiştik. Ölsek. Hadi. Bir daha. İşte. Uf, düşecektim abi. Aha. Biraz dikkatli. Açacağım düşeceğim. Faruk'sun. Goodbye. Yavaş yürüyoruz. Ah be. Ah hayır. Hayır yine mi ya? Bak bu sefer olsun yoksa bittik. Hayır. Hayır. Yine şey canlı da oynayacağım bunlar tekrardan. Ya çok kötü. Ah, abi. O benim canım tekrardan beş yes. Ama tekrardan başlıyoruz. Evet ya Faruk. Ya bu şeyi sevdim ha. Bu sefer yaptık, bu sefer yapmadım. Deng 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 hop. Evet. Ya. Ya. Ay ya neden bu donuyor telefon? Ben duyuyorum da. Bak bak bakın arkadaşlar, yeni gelenler bakın. Bakın bakın gördüğünüz gibi. Bak adama birazdan yüz ayayım da uçmasın. Dur ya. Allah'ım sen bana yardım et. Bu telefon neden donuyor? Şimdi yapacağız? Hayır. Hayır abi. Abi neden donma? Donmasana abi ya. Arkadaşlar donuyor bu telefon. Arkadaşlar bu arada Eylül'ün on üçüncü bölüm fragmanı geldi. Bak arkadaşlar diyor. Yeni biri geliyor Eylül'e. Yani annesi midir? Hmm.
Belki hırsız mı bir tane hırsız mı geliyor? Bir tane hırsız mı geliyor? Hop. Ay düşecektim. Evet, bir tane hırsız mı geliyor? Her şeyi çarşamba günü öğreneceksiniz arkadaşlar. Öğreneceksiniz. Çok mükemmel gidiyorum uyan. Hadi. Uy, havada zıplıyordum. Ay, oğlum ne dedim dedim. Mükemmel. Yine mi? Çok mükemmel yakışıklıyım hadi boycu. Fare yok. Ay, ha, çok çok çok. İşte işte bu. Duy, duy, duy.
Haydin gençler, oyunu.
Duy, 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 duy. Arkadaşlar, yarın devam edecek. onuncu seviyede bu yakıyoruz. Hadi görüşürüz.